Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün şahane bir mantar çorbası yapacağız. Yarım bir soğan kullanacağım. İsterseniz siz hiç kullanmayabilirsiniz. İsterseniz de böyle bütün de kullanabilirsiniz. Evdeki kişi sayısına göre yaparsınız. Ben çok fazla mantar kullanmıyorum. Yarım pakette kremam var. Çorbayı böyle yapacağım. İsterseniz çok fazla mantar kullanabilirsiniz. Benim on adet belki ya vardı ya yoktu. Soğanını doğruyorum şimdi. Yine söylediğim gibi isterseniz koyarsınız soğanını, istemezseniz koymazsınız. Yine içine sarımsak da koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. iki yemek kaşığı kadar yağını ekledim. Söylediğim gibi e, miktarını artırırsınız yaptığınıza göre. Benim mantarım çok az olduğu için ben böyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum. Yağı eritiyorum ilk önce. Gördüğünüz gibi yağım eridi. Şimdi soğanını ekliyorum. Bunu güzelce kavuracağım. Arkadaşlar şimdi soğanlar oldu. Hemen mantarlarını ekliyorum. Bunları da bir güzelce kavurup pişireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi kavuruyoruz. Altını da biraz açtım. Biraz değil, bayağı açıyorum. Suyunu salana kadar kavuracağım. Arkadaşlar suyunu saldı gördüğünüz gibi. Şimdi yaklaşık e, biraz tepeleme bir yemek kaşığı unu ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şöyle. Altını da kısıyorum ki biraz.
Altını bayağı kıstım. Gördüğünüz gibi kavuruyorum. Unu yaklaşık bir dakika kavurdum. Şimdi suyunu ekliyorum. Soğuk su arkadaşlar. İsterseniz sıcak da kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Arkadaşlar altını açtım. Yaklaşık sekiz yüz milim su koydum. Yani bu da e, dört su bardağı su yapıyor. Siz dediğim gibi kullandığınız miktara göre bunu artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi tencerenin altı da açık. Bir çay kaşığı, şöyle bir çay kaşığından daha az karabiberimi ekliyorum. Ve bir çay kaşığı da tuzumu ekliyorum. Siz baharatı kendi zevkinize göre koyarsınız. Bizim evde çok tuzlu yenmediği için az koydum. Arkadaşlar yaklaşık yirmi dakika mantarların pişmesini bekledim kaynadıktan sonra. Siz de mantarlarınızın pişmesini bekleyin. Gördüğünüz gibi oldular. Su miktarını, çorba kıvamını nasıl seviyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. İster çok ister az. Altı açık bir şekilde yirmi dakika pişirdim. Şimdi kremasını koymadan önce de altını en kısa getirdim ki kremayı koyduğumda krema kesilmesin. Şimdi ekliyorum. Dediğim gibi yarım paket. Bir yandan da karıştırıyorum kesilmesin. Altını tekrar açacağım. Şimdi kapatmamın sebebi kremanın kesilmemesi içindi. Kremanın rengi çorbaya geçene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Bu saatten sonra da çorbam hazır demek. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi kremayı da yedirdim. Bir dakika boyunca karıştırdım ve altını kapatıyorum. Çorbanın kıvamı bu şekilde oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese iyi günler.